Bu yıl otuz sekizinci kez düzenlenen İnegöl'ün sembol etkinliklerinden biri haline gelen Uluslararası Kültür Sanat Festivali, İnegöllülere unutulmaz anlar yaşattı. Her yaştan vatandaşa hitap eden etkinlikler, şehrin kültürel çeşitliliğini ve bir arada yaşama kültürünü yansıttı. Festival süresince bir yandan on farklı ülkeden gelen halk dansları ekiplerinin dokuzuncu Altın Mobilya Ödülü için gerçekleştirdiği gösteriler heyecanla takip edilirken, diğer yandan da on dokuz Temmuz gecesi Dedublüman konseriyle festivalin müzik tarafı ön plana çıktı. Dört Çelik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bahçesinde gerçekleşen konsere otuz binden fazla kişi katıldı. Sevilen müzik grubu Dedublüman sahnede yaklaşık iki saat boyunca müzik ziyafeti sundu. Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği konserde izleyiciler şarkılara hep birlikte eşlik etti.